Dalımda meyve olmadıysa, yapraklar saralıp solup döküldüyse, dalım kuruduysa bu benim suçum değil, hakkını helal et usta. Gözlerime yaş dolmuşsa, yaşlar yere dökülüyorsa, saçlarıma aklar düşmüşse, belim bükülmüş, dilim dönmez olmuşsa, Ezrail canımı almaya gelmişse, bu benim suçum değil, hakkını helal et usta. Eğer mezarım kazılmışsa, mezarıma pirket dizilmişse, hoca selamı vermişse, sevdiklerim gelmişse, bu benim suçum değil, hakkını helal et usta. Mezarıma garip diye yazılmışsa, anam babam feryat etmişse, sevdiklerim ağlamışsa, bu dünyadan gidiyorsam bu benim suçum değil, hakkını helal et usta. Ne var ne yok hep boşmuş, güldük eğlendik sarhoşmuş, dünya yalanmış biz inanmadık, bu benim suçum değil, hakkını helal et usta. Hakkını helal et usta.